Şu an Pele, Ronaldo,
Hı hı.
Gullit ya da Cruyff. Vallahi o fark etmez.
Tamam. Okey. Evet. Herkes inandı. Herkes geldi. Açıyorum Ege, hazır mısın?
Hadi.
Haydi bakalım. Hollanda, Çek, İtalya.
Ekran.
Şimdi ufak ufak bakacağız.
Dur. Ekrana düşmedi ki.
Nasıl oğlum, bayrakları görmüyor musun şu an?
Hayır.
Oğlum bizi görünüyor olması lazım.
Hah şimdi düştü. Şimdi düştü. Şimdi düştü.
Sana geriden geliyor yayın.
Birden.
Ege. Hollanda. Çek. İtalya çok tehlikeli.
Allah'ım.
İlk önce bir ödemeyi yapalım. Gelmezciler kazandı arkadaşlar ne yazık ki. Ama ne yazık ki olmayabilir. Belki Cruyff, belki Gullit. Bak sana sadece isimleri söyleyeceğim. Tamam mı? Çıkabilecek iyi isimleri. Sağda çıkabilecek iyi isim Maldini.
Aynen.
Biraz da sol bek oynar. Prime Zambrotta. beş zayıf ayağı var çünkü. Ya da hangi midi daha iyiyse o neyse. Ortada Nedved <laughs> veya Petr Cech. Sol tarafta da Gullit veya Cruyff. Tamam mı? Şimdi resmi oynatmaya başlayacağım. Size ne zaman gelecek bilmiyorum. O yüzden konuşmayacağım ilk önce. Bir tane oyuncuyu açacağım. Ama birini açınca hepsi mi açılacak? Nasıl? Direkt açayım mı hepsini Ege? Nasıl yapalım?
Vallahi bilmiyorum ya.
Çek artık bitir beni bu acıdan kurtar diyorsun. Tamam. Peki bak ilk önce tek tek açmaya çalışacağım ama olmayabilir. Dediğim gibi O B S kullanmadığım için şu an olmayabilir. Bir deneyeceğim. Şu an görüyor musun sen yayında?
Bir şey gelmedi bana.
Yok. Görenler oldu. Açıyorum direkt.
Of. Of gördüm, çok kötü.
<laughs>
Çok kötü ya. Bu ne ya? Allah kahretsin ya.
Ya Petr Cech gibi duruyor. <laughs>
Tabii.
Bir ekran geri gelecek arkadaşlar. Hemen azıcık bekletiyorum sizi.
Şey geleceğiz.
Bu ne ya? Hadi bir de Kerem'e basalım. Haydi bakalım.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Açık unutuyordum. Ekranı son anda kapattım bu arada. Brezilya, Hollanda, İspanya. Çok fazla şey vaat eden bir üçlü. Ne diyorsun Ege?
Valla gönlümüz tabii Pele, Ronaldo.
Brezilya'da öttürmesi yönde değil mi?
Öttürmüşsün de.
Çekiyorum. Tek de açıyorum. Hazır mısınız?
Hadi çek. Çek ya çek.
Tatava matava yok. Şak diye açıyorum. Ya do <laughs> konuşacağım şimdi.
Gelmedi hala.
Bir yenile yayınını. Gören gördü chatte.
Şimdi gel.
Ya bu arada şey kötü değil o kadar. Harbi söylüyorum, şey kötü değil. Torres gerçekten kötü değil bu arada. Hani gerçekten Torres kötü değil. Bence de Torres alınır. Ama hani insan orada o Brezilya'yı, Hollanda'yı görünce artık o İspanya'yı alacağını sanmıyor, anladın mı adam? Hani orada o Brezilya'yı, Hollanda'yı görünce artık artık o İspanya'yı zaten siktir et. Hani diğer tarafı zaten ben alır yürürüm diyor kendine ama hiç öyle olmuyor bu iş ya.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun dedi Ege.
Sağlık olsun.
E, soğukkanlı yorumunu yaptı.
Sağlık olsun. Ne yapalım.
Biz demin Ç açtık değil mi?
Bugün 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 şansın yoktu.
Bugün aynen öyle.
Olsun. Düzelir.
Telefonda izliyorsan neyse. Ee, kapattığın zaman söyle. Kapattım demiş. Okey. Bol şans Falconcum, bol şans. Haydi görelim bayrakları. Güzel bayraklar verin bize be. Haydi. Almanya, Brezilya, Arjantin. Uf. Eyvah eyvah. Güzel. Heyecan verici. Çok heyecan verici. <laughs> Çok heyecan verici. Brezilyalı bir de ekstra bir parlıyor, etrafında bir garip bir şey var ama o seçmemizle mi alakalı? Yo. Oha, Brezilya bayağı ağlıyor. Hadi be demiş. Şu an izleyicimiz Falcon bin sekiz yüz seksen birin hesabındayız. Bak şimdi sana isimleri söylüyorum kimlerin çıkabileceğini iyi. Almanya'da Matthäus dışında adam gibi herif yok pek. Prime olsa bile. Almanya'da Matthäus'un var sadece, cebine koy. Ee, Arjantin'de Maradona dışında pek bir arkadaş yok yine. Maradona'yı ben de çok istiyordum. Şimdi Brezilya'daki iyi topçuları sayıyorum sana. Bak Brezilya'daki kötüleri sayayım sana. Sadece üç tane var. Sen de Kaka olduğu için Kaka Leite zaten aynı şekilde. Kaka, Rivaldo e, ve Sokrates. Bak bu üçünü çıkardığında geriye sekiz tane çok iyi Brezilyalı oyuncu kalıyor. Ezbere sevecek miyim bakalım. Cafu, Carlos, Garrincha, Pele, Ronaldo, Ronaldinho, Kim var lan başka? Carlos Alberto. Bir tane daha vardı. Aa, kimdi be? Hatırlayamadım şu an, dur. Düşünsem hatırlarım da çok uzatmayayım, insanlar da sıkılmasın. Ronaldinho tabii ki Ronaldinho. Ronaldinho'yu saymadık. Aynen. Okey. Kapita'yı saydım ya. Başlıyoruz. Ben sana hissiyatlarımı söyleyeceğim sadece. Şimdi açacağım oyuncuları. Ben sadece hangi pikte kim olduğunu hissettiğimi söyleyeceğim. Philipp Lahm, Veron, Veron, Ronaldinho. Hadi bakalım. Bol şans. Bol şans. Aynı anda açmak zorundayım. Kayıyor çünkü gözüküyor. Boşluklar olduğu için bayraklarda gözüküyor hepsi. Keşke bana Garrincha çıksa, sana Maradona çıksaydı ya. Neyse. yüz iki yüz tane çok iyi paket açtım. altı tane ikon paketi yaptım. Hiçbir şey çıkmadı. yüz tane paketten hiçbir şey çıkmadı. Şansımız belki döner. Şansımız belki döner arkadaşlar. Öngörü bitmek üzere artık sonları. iki yüz yirmi inanan var. dokuz nokta üç bin inanmayan var. Öngörü bitti. Ekranımı kapatıyorum. <laughs> Allah'ım çok gerginim. Haydi. Önce bayrakları göreceğiz. Haydi. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Almanya'yı çok iyi kabul edemeyiz ama Hollanda ve Brezilya çok heyecan verici. Brezilya ve Brezilyalı ikonları bir konuşalım. Pele'ye bak. Allah'ım. Brezilya'da var ya okey olmadığımız çok az oyuncu var arkadaşlar. Brezilya'da okey olmadığımız o kadar az oyuncu var ki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane Brezilyalı oyuncu var arkadaşlar. on tane Brezilyalı ikon var. Sokrates. Bak Sokrates, Kaka, Rivaldo. Üçü dışında hepsini okeyim. Üçü dışında bak Sokrates, Kaka, Rivaldo dışındaki bütün Brezilyalı ikonların midine, prime'ını okeyim. Brezilya Ronaldo'yu saymazsak ama onu da çok saymak istemiyorum. Zaten o çıkmaz diye düşünüyorum. Brezilya konusunda çok ilerideyiz.
Hollanda'ya bir geleyim. Bak Sokrates, Kaka, Rivaldo çıkmazsa muhteşem Brezilya'da. Hollanda. Overmars, ya Hollanda'da olanları sayayım sadece çünkü gerçekten çok az var. Hollanda'da Gullit, Cruyff. Hollanda'da Gullit, Cruyff. Almanya'da bir oyuncunun olmaması lazım. Philipp Lahm'ın belki özel bir kartı bir şey olur mu ama sanmıyorum. Bir bakayım. Almanya'daki durum nedir? Almanya'daki durum nedir bir bakalım. Ee, Matthäus fena değil tabii ki her zaman ama Matthäus dışında pek bir adam yok. Almanya'dan çok bir ümidim de yok zaten. O vermez çıkmaz artık diyorlar. Okey. Ya Brezilya'dan çok ümitliyim ama çok fazla Brezilya oyuncu var. Dediğim gibi Sokrates, Kaka, Rivaldo olmasın yeter. Diğerlerinin hepsine okey gibiyiz. Haydi bakalım. Heyecan yapmayacağım. Tek de açacağım. Ne oluyorsa olsun artık. Ne oluyorsa olsun artık. Wow!
Ya o zaman yaparım yorum.
O zaman ben direkten bayrakları açayım, öyle konuşalım. Haydi bakalım. Haydi. Eyvah eyvah. Oh. Ah. Ege. Kapalı değil mi ekranın?
Kapalı kapalı.
üç adam söyleyeyim mi sana?
Sen görüyor musun?
Yo, ben de görmüyor musun? Ben de sadece bayrak görüyorum şu an. üç isim söyleyebilir miyim?
Söyle, bu saatten sonra hiçbir şey kurtarmaz.
Maradona, Maldini, Butragueño.
<laughs> Başka da olamaz zaten üçünden. Maradona'yı da kaldırmışlar.
Maradona daha kaldırılmadı. Hayır, Maradona daha kaldırılmadı arkadaşlar. Maradona kaldırılacak dendi. Direkt açayım mı Ege? Nedir?
Aç direkt ya. Aç aç. Çok kötü.
Ya bu herifin... Dur bir bakalım ya. Bir ne çıkacak bir görelim. Ben hatta var ya böyle bir şey görmedim.